Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MetaMask ile ilgili bir video hazırladım. Ee, N F T sattıktan sonra Polygon ağı üzerinden N F T sattıktan sonra paramızı nasıl alabiliriz ya da MetaMask'te gözükmeme sorunu, sıkıntısı. Bununla ilgili bir video çekmek zorunda kaldım. Bunun da nedeni birkaç gün önce bazı takipçilerimin sorması. Bugün de iki takipçimin başına gelmesinden dolayı aslında e, bir sıkıntı yok. Sadece işleyiş nasıl ilerliyor onunla ilgili bir yanlış anlaşılma var. E, onu düzeltmek istiyorum. E, hemen e, bunu MetaMask üstünden göstereceğim. Siz de N F T sattığınızda bunu kendi MetaMask'inizde uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu benim OpenSea sayfam ve e, sattığım N F T'lerden kazandığım para burada. Yani her zaman buradaki cüzdanımda gözüküyor. Burada MetaMask'ime bastığımda gördüğünüz gibi Matic ağında, Matic'imde de bu şekilde gösteriyor. Ama e, bu kullanıcılar, yani benim takipçilerim bana S S attılar, screenshot'ını attılar ve onlarda bu Matic gözükmüyordu. Bunun nedeni ne? Niye gözükmüyor? İşte para gitti mi gibi sorular aldım. E, bunu nasıl çözeriz? N F T sattığımızda paramızı nasıl alabiliriz? Nasıl swap yaparız? Başka hesaplara, işte Paribu gibi, Binance gibi hesaplarımıza paramızı nasıl alırız? Bunu göstereceğim. Bu işleyiş nasıl oluyor? E, bununla ilgili bir bilgi vereceğim size. Bu bilgi işinize yarayacak. Mutlaka izleyin bunu. E, o süreç geldiğinde, yani satış yaptığınızda siz de paranızı nasıl çekersiniz bu video ile beraber görmüş olacaksınız. Bu sağ üst köşedeki üç tane noktaya basıyoruz. Ekranımızı tam alalım, daha iyi anlatayım. Zaten bu şekilde göreceksiniz. Gördüğünüz gibi benim burada Matic ağım var. Zaten main Ethereum'da, eğer Ethereum'la satış yapıyorsanız hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. O zaten Ethereum üzerine düşüyor. Ethereum'a düşüyor. Ethereum'a düştüğü için de o paranız orada gözüküyor. Ama öbür türlü Polygon'la şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar bu satışı aslında Polygon üzerinden yaptığını zannediyor ama hayır, siz Polygon ağını kullanarak W E T üzerinden satış yapıyorsunuz. Yani W E T H, W E T H, biz ona W E T diyoruz. E, pembe olan, yani Ethereum simgesinin pembe olanı, bu mor olanı, o da pembe olanı. Biz aslında bu satışlarımızı W E T üzerinden yapıyoruz. Ee, burada da gördüğünüz gibi MetaMask'imizde Matic var ama W E T yok. W E T'yi nasıl ekleriz? Ben size onu göstereceğim. Hemen buraya açtığımızda gene burada sağda üç noktaya bastığımızda Polygon Scan adresi var arkadaşlar. Eğer paranız burada hiçbir şekilde göremiyorsanız Polygon Scan adresine basarak bu sitenin içine girmeniz gerekiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben Matic üzerinden satış yaptığımı düşünüyorum. Ama yok, burada gözükmüyor. Matic, bir Matic bakın burada gösterdiği gibi bir nokta yetmiş dört dolar ama halbuki ben kırk iki dolarlık bir satış yaptım. Bu çıkmıyor. Bu neden çıkmıyor? Burada bakın token'da gösteriyor size. Aslında sizin yaptığınız satış buraya düşüyor. Bu Matic zaten benim cüzdanımda olan, yani balansı da burada yazıyor. Bu benim cüzdanımda olan Matic. Yani bir değeri yok. Herhangi bir değeri yok. sıfır nokta sıfır üç dolar yani cent bazında.
Benim token'ım burada gözüküyor. Peki ben bunu Matic ağına nasıl bağlayacağım? Ben bunu nasıl göstereceğim ve bu parayı nasıl çekeceğim? İşte asıl sıkıntımız, sorunumuz burada. E, Matic cüzdanımızın zaten kodu burada yazıyor. E, bunun üstüne, bu token'ın üstüne, paranın üstüne bastığınızda bakın burada gösteriyor. Bakın size söylediğim gibi W E T H yani W E T, bizim W E T dediğimiz Ethereum'un e, Polygon ağı üzerinden kullanılan e, bir coin'i. Benim asıl param bakın burada gözüküyor, kırk iki dolar. Buna bastığımızda bunun içine girmemiz gerekiyor. Birazcık yavaş işliyor. O yüzden bekleyeyim, sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi benim şu an buradaki e, sayfanın içinde yapmam gereken burada contract var. Yani bu e, bu coin'in I D'sinin adresi. Yani biz bu adresi kopyalıyoruz. Kopyaya sol tıklayıp bastığımızda kopyalamış oluyoruz ve MetaMask adresimize geri geliyoruz. MetaMask adresimize geri geldiğimizde Matic'i açıyoruz arkadaşlar. Ve burada altta Import Tokens'a basıyoruz. Import Tokens'a bastığımızda bu adrese, kontak adrese kopyalayıp alta bastığımızda bakın gördüğünüz gibi zaten otomatikmen bize bu coin'in sembolü geliyor. Yani bu jetonun sembolü gelmiş oluyor. Add Custom Token dediğimizde gördüğünüz gibi benim burada satış yaptığım para bir anda gözükmüş oluyor. Yani aslında oradaki e, Polygon Scan'daki Matic değil, benim param bu. Sadece Polygon ağını kullanıyor. Import Tokens dediğimizde artık bu benim MetaMask'ime işlenmiş oluyor arkadaşlar. Account'a geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi Matic'in burada blok alacaktım. Bundan vazgeçtim sonra. E, yani bu yatırımı yapacaktım, yapmadım. Burada görmüş olduğunuz gibi bu cüzdanda bu param artık gözüküyor. Yani bu benim cüzdanım. Peki bunu nasıl başka bir yere çeviririz? Matic'e çeviririz, Ethereum'e çeviririz ya da ben bunu nasıl başka cüzdanlara aktarabilirim? Başka cüzdanlardan kastım, farklı borsalarda takılıyorsanız ya da Paribu'da hesabınız varsa, Binance'da hesabınız varsa ben bunu ona nasıl aktarırım? Bunu direkt bu W E T ağından aktaramıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmanız için bunu mutlaka Matic'e çevirmeniz gerekiyor. Yani Polygon'a çevirmeniz gerekiyor. Bunun da nedeni W E T'in e, Matic ağını kullanmış olması. Yani biz satışımızı Polygon ağı üzerinden yaptığımız için Matic diyebilirim arada. E, alışkanlık arkadaşlar. İkisi Polygon'la Matic aynı şey. Polygon diyelim. Polygon ağı üzerinden satış yaptığımız için, yani biz işlemimizi Polygon ağı üzerinden yaptığımız için ne olursa olsun ilk önce bu W E T'i Polygon'a çevirmemiz gerekiyor. Bunun için de küçük bir işlem yapıyoruz. Buradaki swap'a basıyoruz arkadaşlar. Bakın burada W E T, burada da seçin diyor. Yani neye çevirmek istiyorsanız onu seçin diyor. Böyle dediğine bakmayın. Biz zaten mecburen Matic'e çevirmemiz gerekiyor. Matic'e çevireceğiz. Burada ne kadar elimizde para var? sıfır nokta sıfır sıfır dokuz W E T'im var benim. Bunun maksimum dediğimde gördüğünüz gibi bütün param buraya geliyor. Burada şöyle bir sıkıntı karşımıza çıkıyor. Bu da bu işin tuzu biberi diyelim. Biz satış yaptıktan sonra o bizi fazla ilgilendirmiyor ama on dolar, beş dolar ya da yirmi dolarınız varsa bunu bence çekmeyin. Çünkü sizden zaten her türlü gas fee kesecek. Çok ihtiyacınız yoksa bırakın birazcık orada biriksin.
Bunu swap'a bastığımızda arkadaşlar bakın böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Bana diyor ki senin diyor sıfır nokta yirmi sekiz, e, işte yirmi sekiz bin yüz doksan beş adet Matic'e ihtiyacım var diyor. Yani bu da ne demek istiyor? Gas fee ücreti istiyorum senden diyor. Yani bunu biz Matic, Matic'e çevirmemiz için gas fee ödememiz gerekiyor. Bu da çok küçük bir meblağ. Ethereum'a çevirsek yüz elli dolar gibi civarında bir gas fee keser. Ama Matic anda böyle bir şey istemiyor, ikisi aynı ağ olduğu gibi için. Bakın bu aşağıda gösteriyor. sıfır nokta elli üç sente denk geliyor. Yani bu yaklaşık bir dört beş lira civarında bir şeye denk geliyor. Ben zaten şu an çevirmeyeceğim. Yeteri kadar da Matic'im yok. Ee, ne yapmamız lazım? Bu gas fee, bunu, yani bunu buna çevirirken benim weth'imin içinden niye kesmiyor? Kesmiyor. Kesinlikle diyor cüzdanında polygon ağı olması lazım. Bunu da nasıl yapmamız gerekiyor? Herhangi bir Paribu ya da Binance hesabı üzerinden, e, buradaki MetaMask cüzdanımıza polygon atmamız gerekiyor. Bu da tam olarak size rakam veremeyeceğim ama üç beş dolar arası bir şey. Yani minimum, e, ne kadar atabiliyorsanız o kadar atın. Bu da sizden keseceği gas fee çok küçük bir meblağ. Gene beş dolar civarında. Eğer çekeceğiniz para bin lira, iki bin liraysa zaten bunu mecbur veriyorsunuz. Vermeniz gerekiyor. Sonuç olarak N F T satıyorsunuz. N F T sattığınızda gelen para bu. Yani, e, yapılan işlem bu arkadaşlar. Matic göremezsiniz. Hesabınızda bunu göremezsiniz. P-, kazandığınız parayı göremezsiniz. Mutlaka bu benim yaptığım işlemleri yapın. Onun haricinde de bu parayı buradan kurtarmak istiyorsanız, ki benim şu an öyle bir, e, derdim yok. Biriktirmeyi düşünüyorum burada. Bunu Matic'e swap yapmanız gerekiyor. Swap işlemi için de burada yeteri kadar Matic'iniz olması gerekiyor. Eğer yeteri kadar Matic'iniz yoksa da dediğim gibi diğer mevcut olan hesaplardan bu MetaMask Matic'inize birazcık para göndermeniz gerekiyor. Yani Ethereum'la kıyaslandığında kestiği gas fee çok küçük bir meblağ. O yüzden yapılabilir bir işlem. Ee, umarım bu video işinize yaramıştır. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.